Burası bir veteriner kliniği. Ben de veteriner hekim Naz Alıcı bu arada. E, atıyorum yeni doğmuş bir hayvan geldiği zaman direkt bize işte sokakta bir hayvan buldum veya bir hayvan sahiplendim. Yavru bir kedi veya köpek. E, buna ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir bakmamız gerekiyor? Başlıyoruz. E, ondan sonra hayvanın bütün muayenesi, aşıları, e, yani bütün genel bakımına başlıyoruz. Bu hasta hayvan dışında. E, zaten böyle bizimle çok yavrudan gelip daha sonra şimdi büyüttüğümüz, beraber yaşadığımız çok hayvanımız var. Bunun dışında hasta hayvanlarımız var. Tabii ki acil durumlar var özellikle. İşte direkt acil yüksekten düşme ki şu an bahar ayları geldi. Bu bahar yaz aylarında yüksekten düşme, yani neredeyse her gün e, telefonumuz bir çalıyor bu konuda. Mutlaka dikkat edelim. E, bu konulara eğer ki e, evimizde bir can bakıyorsak, özellikle kediden bahsediyorum, E, önlemlerimizi alacağız. Mesela pencerelerimize e, tellerimizi mutlaka sinek teli mi yaparız veya başka, yani önlemlerimizi mutlaka almamız lazım ki e, hayvanlarımıza sonrasında çok daha fazla üzülüyoruz. Kimi zaman Allah korusun ölebiliyor, ölme dışında e, felç kalabiliyor, sakat kalabiliyor. Yani aslında bazen bizim için ayağının kırılması en iyi ihtimal olabiliyor. İşte yüksekten düşme durumunda trafik kazaları. Bu durumlarda da yine acil müdahalelerimizi hemen yapıyoruz. Acil müdahalelerimizden sonra bizimle birlikte kalıyor. Bizimle birlikte kalma gözlemle sürecimiz var. Eğer ki kırık vesaire durumlarında kırık operasyonları yapabiliyoruz. Tümörel oluşumlar olabiliyor. Yine tümörel oluşumlardan sonra gerekli görüntüleme yöntemlerinden sonra uygun şartlarda ameliyatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Onun dışında e, aslında bakım olarak hayvanın sadece işte yıkama da yapabiliyoruz, tırnaklarını da sadece kesebiliyoruz. E, veya tıraş, özellikle şimdi yani tıraş aslında şöyle bir şey. Biz veteriner hekimler olarak tıraşı hayvanların doğası gereği çok çok önerdiğimiz bir şey değil. Fakat e, bazı durumlar, deri problemi durumlarında e, yani zevki çok önermiyoruz. Biz bunu zevki olarak e, hayvanın çok tüy dökülüyor hadi yapın diye ben buna bazen gönlüm el vermiyor. Ama deri problemi varsa gerçekten tedavinin bir e, yanı sıra, yani tedaviyle birlikte bunu da yaptığımız e, oluyor. Yapmamız gerektiği durumlar olabiliyor. İşte dediğim gibi onun dışında yıkaması, tırnak kesimi, hayvanın e, genel taraması, bunların hepsini gerçekleştiriyoruz. Yani burası hayvanların sadece hastalıklarının olduğu yer değil, aslında burası bir ev. Biz onlarla birlikte burada hep birlikte büyüyoruz, e, hep birlikte e, aslında hayvan sahipleriyle birlikte yaşıyoruz.
Hayvan sahibi demek de doğru değil. Onlar bizim canımız, ciğerimiz, çocuğumuz, e, patili dostlarımız diyoruz aslında onlara. En büyük kendimde verdiğim güvence daha doğrusu hayvansever olmam. Yani gerçekten bu iş aslında bütün veteriner hekimler bu iş sevmeden yapılacak iş değil. Hayvanları sevmeden. Ama herhalde ben küçüklükten gelen, annemden gelen, çünkü benim annem de bir hayvansever <laughs> fazlasıyla, hani şu on tane kedisi olan, beş tane köpeği olan insanlardan. O yüzden e, ben de bu işe o şekilde başladım ve kesinlikle sokak hayvanları olsun, bizim dostlarımız, sahipli dostlarımız olsun, benim için hepsi yani bir ve çok da fazla özellikle sokak hayvanları konusunda e, gerek yardımlarım, gerek e, bakımım, yani onları iyileştirmeden gönderdiğim söylenemez. Yani tabii ki aksi durumlar apayrı bir şey ama hani e, onları bırakamam. Zaten kliniğimizin önü sokak hayvanları dolu. E, yakaladığımızı da kısırlaştırıyoruz. Kısırlaştırmayı da kesinlikle öneriyoruz. Bazı hayvan e, sahiplerimiz diyor ki kısırlaştırma konusunda sonuçta ben onun canını elime aldım. E, bu duygudan onu mahrum etmek istemiyorum. E, kısırlaştırmak istemiyorum diyor. Fakat e, bu hayvanlar, özellikle sokaktaki hayvanlar için söylüyorum, kızgınlığa her girdiğinde bazı kızgınlık baskılayıcı ilaçlar var. Fakat biz bu ilaçları endike durumlar dışında çok da önermiyoruz aslında. Bu yüzden e, kısırlaştırmanın kesinlikle yararlı ve doğru bir şey olduğunu söylüyorum. Özellikle erken kısırlaştırma meme tümörlerinden, rahim enfeksiyonlarından koruduğu için kesinlikle kısırlaştırması ki zaten sokakta hayvanlar, e, doğan yavrular e, sahip bulmamız çok zor oluyor. Sahip bulsak hayvanlar bize geri geliyor. Bazı sıkıntılar oluyor. Yani aslında sahiplendirmekten bile bazen, çünkü mutlaka takibini yapıyoruz. Bu yüzden sahiplendirmek bile bazen bizim için e, sahiplendirmiyorum daha doğrusu. Kendim bakıyorum neredeyse hepsine. E, hayvanlar sokaklarda telef oluyor. E, işte araba çarpmaları olsun, başka şeyler olsun. Bu yüzden e, kısırlaştırmaları gerek belediyeler gerek bizler yardımcı olarak kesinlikle öneriyoruz. Onlar bizim bir kere çocuklarımız. Artık evimizde, yani aslında şöyle hiç büyümeyen çocuklarımız. Yaklaşık on beş on altı sene ortalama bir ömürleri varsa on beş on altı senelik bizim bir çocuğumuz var artık. Bu yüzden bunları sadece aldık eve, hadi bizimle dursun diyemeyiz. Bunların bir bakımları var, kontrolleri var. Nasıl biz bebeğimizi düzenli olarak doktora götürüyorsak, aşılarını ihmal etmiyorsak, aynı şekilde kedimiz, köpeğimiz için de, kuşumuz için de e, onlar bizim bir bebeğimiz ve bununla artık ömür boyu hastalığında, sağlığında, işte mutluluğunda, mutsuzluğunda, her şeyinde yanımızda olmamız gerekiyor. Zaten artık çok fazla bilinçlendik. Hayvan sahipleri her hastalığında, her yani aşılarını ihmal etmiyor. Önceden çok daha farklıymış. Şu an çok daha bu konuda herkes bilinçli. Aşılarında bizim de aşı takip sistemimiz var. Aşı takip sistemi mesaj bize bildirim atıyor ve hemen biz de onu hayvan sahiplerine atarak işte şu an işte sevimli dostumuzun aşı zamanı e, diye mesaj atıyoruz. Bu şekilde takipteyiz.
Yani çok şükür ki artık bilinçliyiz. Bu yüzden e, bu konuda hayvan sahiplerine ben de teşekkür ediyorum. Çünkü hastalığında, sağlığında nasıl onlar bizim yanımızdaysa biz de onların yanındayız. Haftanın altı günü açığız. Pazar günleri kapalıyız ama şöyle kapalıyız. E, telefonum yirmi dört saat açık. Her telefon mutlaka cevap veriliyor ve acil bir durumda da e, saat kaç olursa olsun hiç fark etmez. Kesinlikle hemen buradayız. Yani bizimle olanlar o konuda hiç şüpheye düşmesin, gece ne yapacağız edeceğiz. Benim telefonum yirmi dört saat açık. Onun dışında hafta içi ve cumartesi günleri sabah dokuz, akşam yedi buçuk saatlerinde, yani daha doğrusu sekizi, yani yedi buçuk diyorum ama bizim sekizi dokuzu falan buluyor yani çıkmamız bu iş. Biraz böyle bir iş bizimki. Aslında bizim işimiz yirmi dört saatlik bir iş. Veteriner hekimlik dışında hayvansever olarak şunu söylemek istiyorum ki sokakta bir hayvan gördüğümüzde bunları sevmek ya da işte illa ilgi göstermek falan zorunda değiliz ama merhamet etmek zorundayız. Ee, çünkü onların evi orası. Sadece kendimizi düşünmemeliyiz. Bir kap mama, bir kap su kesinlikle önümüzde olmalı. Evlerimizin önünde, gör-, gördüğümüz yerlerde, çünkü şu an bir de sıcaklar geldi. Suyu ihmal etmeyelim. Veremiyorsak da en azından e, nasıl söyleyeyim, onları alanlarından etmeyelim, onları işkence etmeyelim, merhameti bırakmayalım. Sonuçta onlar da bir can taşıyor. Fazlasıyla da her şeyi anlıyorlar. Petpark Veteriner Kliniğinize hepinizi bekliyoruz. Burada hayvanınız güvenli ellerde. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Burası bir aile ortamı. Ailemize sizleri de bekliyoruz.